Hadi bir tur at arabayla, izin verdim. Bugün mutluyum. Nehir mi burada? Bak enerji hemen çekti beni. Negatif enerji. Yılan enerjisi. Nehir. Senin burada olduğunu nasıl bildim biliyor musun? Şekilde içeri girerken böyle yüzüme yüzüme negatif enerjim vurdu. Sen niye böylesin? Yüzünden düşen bin parça.
Çok keyfin yerinde Sultan, iyi galiba.
Evet. De sana ne oldu? Niye böylesin sen?
Aziz bütün yetkilerimi elimden aldı.
Ha? Dibe hoş geldin. Nasıl? Soğuk değil mi buralar biraz?
Ben soğuğu hiç sevmem Kerem.
Ben de. Ama durunca alışıyorsun.
Kerem.
Oo. Nehir.
Ceylan'a senin ona ilgi duyduğunu ama açılamadığını söyledim. Konuştuğumuz gibi.
İyi yapmışsın. Ben çok çekingen biriyim zaten. Değil mi?
Ne yapmayı planlıyorsun?
Nehir. Ömrümüzün sonuna kadar diplerde gezinecek değiliz. Değil mi?
Doğru. Tahsin amca senin için yönetimle konuşmuş. Ama bazıları kabul etmemişler.
Olsun. Vardır bir bildikleri. Büyüklerimizin zaten hep bir bildiği vardır. Sen böyle nasıl yaşıyorsun ya? Benim de bir bildiğim var herhalde değil mi? Ortak. Sen niye yapmadın? Neyse. Şu abime takıntılı olmasan senle benden harika kötü bir çift olur ha.
Rüyanda görürsün Kerem.
Kötü derken yani çok kötü oluruz. Olmaz olmaz yani. Ayrıca rüya değil o kabustur. Rüya olsa duramazsın. Hadi ben gittim. Bak ikidir yapmıyorsun. Aa şey, e, Ceylan bugün gelecek değil mi?
Yok, gelmeyecek bugün.
Yıkıldım. Neyse. Ben de yarın görürüm sevdiceğimi. Selvi boylum. Hadi ben gittim.